Merhaba, işte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz soluk kesmeden tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Konya'nın Selçuklu ilçesinden sesleniyoruz. Umut Dış Cephe Cam Temizliğin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Ümit Yıldırım bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve yaptığı işle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba efendim.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Umut Dış Cephe Cam Temizlik kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz Ümit Bey?
Bu sektörde 12 senedir bu sektördeyim. 4 senedir firma sahibiyim. Vinç kiralama, dış cephe cam temizlikle ilgileniyorum.
Peki burada sunduğunuz hizmetler neler?
Burada sunduğumuz cam sildik. Şu anda da kuşkonmaz tel döşeme yapacağız.
Bilmeyenler açısından kuşkonmaz, tel döşeme, bunları bize açar mısınız biraz?
Kuşkonmaz tel dediğimiz kuşlar geliyor, konuyor, pisliyor camları. Pislediği için biz de ona karşı bir önlem alıyoruz.
Tel dediğiniz?
Tel dediğimiz kuşkonmaz tel.
Hepsi aslında tek bir çatı altında olmuş oluyor.
Evet, evet, evet efendim.
Pekala. Sunduğumuz hizmetleri söylediniz bize. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Rakiplerden derken?
Yani rakipleriniz vardır bu sektörde mutlaka.
Tabii çok rakiplerimiz var.
Nedir sizi ayıran?
Rakiplerimiz var. Ayıran şöyle şu özellikleri verelim. İşimi temiz yapıyorum. Düzenli yapıyorum. Ucuz ikramlı yapıyorum. Müşteri her zaman için o şekilde saygı şey diyorum yani.
Yani aslında burada önemli olan ticari açı değil, müşteri memnuniyeti.
Evet.
Çünkü yaptığınız iş meziyetli bir iş, zor bir iş, zor olduğundan dolayı ve riskli bir iş en önemlisi. Bundan dolayı sizin açınızdan, yani Umut Dış Cephe Temizliği olarak müşteri memnuniyeti en üst safhada geliyor.
Evet, evet efendim.
Peki bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü.
Hı?
Memnuniyet gerektiren bir sektör. Karşılaştığımız sıkıntılar neler Ümit Bey?
Karşılaştığımız sıkıntılar, tehlikesi çok. Ama önlemlerimizi alıyoruz tabii ki.
Ne gibi önlemler alınıyor peki?
İş güvenliğimiz, baretlerimizi takıyoruz, emniyetlerimizi alıyoruz. O şekilde çalışma yapıyoruz.
Pekala Ümit Bey, kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz Konya Selçuklu halkına?
9 tane personelimiz var efendim. Bayanlar iç temizliklerde uzmanlar. Dış cephede ben uzmanım. Yanımda ekip arkadaşım var uzman olaraktan.
Yaklaşık 15 kişilik bir kadro.
15 kişi, evet 15 kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz, evet.
Hizmet veriyoruz. Pekala. Kullandığınız ürün malzemelerden bize bahsedebilir misiniz? Mesela yaptığınız iş çok özen gösterilmesi gereken bir iş, çizilmesi vesaire, işte kullandığınız malzemelerden bize biraz bahseder misiniz?
Şimdi cam jiletimiz var. Cam jiletle kireç, boya kalıntılar olursa onları alıyoruz cam jiletle. Çekçekle siliyoruz. Hiçbir şekilde zarar vermiyor çekçekle. Koruyucu kimyasal kullanıyoruz. Kireç çözücü ilacımız var. O şekilde bir çalışma yapıyoruz yani.
Harika. Peki bu hizmeti nerelere kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Konya, Konya dışına da illere de gidiyoruz. Karaman, Ereğli, Beyşehir. O taraflarda da çalışma yapıyoruz.
Çevre illerin tamamına bu hizmeti sunabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki fiyat aralığımız nedir?
Evet efendim. Fiyat aralığımız şöyle cephesine göre fiyat belirliyoruz. Hı hı.
Pekala, ileriye dönük hedefleriniz neler? İleride sizleri nerelerde göreceğiz Ümit Bey?
Büyük hedefim bir vinçle başladım. 5-6 tane vinç almak, 10-15 tane personel. <clears throat> O şekilde yani çalışmayı istiyorum yani.
Yani aslında sizin en büyük hedefiniz şu. Şu anda tek araçla hizmet veriyorsunuz. Bunu 5-6 araca çıkartıp 50 kişilik bir kemik kadroyla Türkiye geneline herkese 14 yıllık tecrübenizi sunarak kaliteli, güvenilir, hijyenik bir şekilde ve yaptığınız işin arkasında durarak bu hizmeti devam ettirip büyümek istiyorsunuz.
Evet. Evet, doğrudur. Hı hı. Evet. Evet. Evet efendim.
Pekala, buradan son olarak bu işlemi yaptırırken nelere dikkat etmeliler?
Bu işlemi yaptırırken acemi olmasınlar. Karşı tarafta firmayı iyi seçsinler. Referanslı bir şekilde baksınlar. Yaptığı işleri takip etsinler. O şekilde yani iyi olur yani. Her şirket iyidir yani.
Pekala, buradan son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Herkese kolay gelsin derim. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Zor bir iş. Tabii kolay değil. Zor bir iş yapıyoruz. Yaptığımız işler çok zor. Herkese yani kolay gelsin derim.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı.
Teşekkür ederim.
Umut Dış Cephe Cam Temizlik olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Ümit Bey.
Teşekkür ederim.
Evet, işte son haber izleyicileri. Bugün sizlere Konya'nın Selçuklu ilçesinden seslendik. Umut Dış Cephe Cam Temizliğin konuğuyduk. 14 yıllık bir tecrübeden yararlanmak istiyorsanız ve işin ehli, işin arkasında duran bir firmayla çalışmak istiyorsanız mutlaka Ümit Bey'i ziyaret edin diyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.